Kürtlerin geçmişten bugüne hangi dine mensup olmuşlardır? Yani şu anda gördüğümüz kadarıyla İslam dini üzerinden devam ediyor. Daha önceki sürece de baktığımızda tarih boyunca hangi dinlere mensup olarak yaşamışlar?
Şimdi Kürtler ilk başta Ma tanrıça sistemi vardı. Yani ana tanrıça Ma. Bu Kürtlerin bu ana tanrıçası Ma din dediğimiz şeyin temelidir dünyada. Yani din onunla başlıyor. Sonra diğer ana tanrıçalar mesela İştar var ki yıldız demek. Sterk'ten geliyor. Yani Kürt ismi de Kürtçe. Hepat var. Mitani ve Hitit ana tanrıçası, hava tanrıçası. Bu ana tanrıça Hepat ki sonra ki bu ana tanrıça Hepat yaşayan her canlının annesidir. Yani insan, hayvan, bitki, bütün canlıların annesidir. Bu Hepat hava tanrıçasıdır ve hava kelimesi de oradan geliyor. Sonra bu semavi dinlere yaşayan her canlının değil de tüm insanların annesi olarak Havva ismiyle görüyoruz semavi dinlerde. Bunlar şeydir hocam, çok tanrılı dinler ama bir ana tanrıça var ve yardımcı tanrıça, antik dönemi diyorum. Sonra işte Mitraizm, Ezidilik, Ezidilik de kadim bir Kürt dinidir. Sonra Sabiilik Harran çıkışlı. Yani Ezidilik Laleş çıkışlı. Bugün şeyde Güney Kürdistan'da, Irak Kürdistan'da. Harran Urfa'da Sabilik, Kur'an'da da bahsedilir Sabilerden. Sabilik Harran çıkışlı. Sonra Zerdüştlük geliyor. Şimdi Zerdüştlük Hazreti Zerdüşt'le 3 tane Zerdüşt var. Yani biz Zerdüşt peygamber derken aslında bir kişiden değil, 3 kişiden bahsediyoruz. Çoğu insan tek kişi zannediyor, değil. Mesela birinci Zerdüşt milattan önce 2300'lerde yaşamış. Yani evet 2300'lerde, yani bizim İbrahim abiden 100-200 sene önce. İsmi Mehabat'tır. Birinci Zerdüşt Mehabat. Ki bugün Kürdistan'ın bir şehri onun ismini taşıyor. Doğu, İran Kürdistan'ında. İkinci Zerdüşt milattan önce 40, milattan önce 2040. 2040'larda yani Hazreti İbrahim'den 100-150 sene sonra. Onun ismi de Hoşenk'tir. Hazreti Hoşenk. Üçüncü Zerdüşt de işte 600 milattan önce 600'lü yıllarda bizim bugün Zerdüşt bildiğimiz Zerdüşt peygamber. Kendisi ki bizzat mesela şeyin eski Yunan tarihçilerinin <coughs> kayıtlarına göre de kendisi bir Kürt ailenin çocuğu. Yani <clears throat> Urmiyeli bir Kürt ailenin çocuğu Hazreti Zerdüşt. <clears throat> Zerdüştlükten sonra şey geliyor, Musevilik geliyor. Şimdi Musevilik peygamberi İbrani'dir. Musa. Ama o Musa'yı beşikten, yani bebekken beşikten kurtarıp büyüten, ona o tek tanrı inancını öğreten, onu o şekilde yetiştiren bir kadın peygamberdir ve bir Kürt kadınıdır. Kimdir bu? Gerçek ismi Taduhepa. Kendisi Ceylanpınarlıdır. Ceylanpınar o zamanlar Mitani Kürt uygarlığının başkentidir. İsmi o zaman Vaşugani'dir. Yani Pınarbaşı anlamında. Halen de Arapça ismi Rasel Ayn'dır. Rasel Ayn Pınarbaşı demek. Kürtçe ismi de Serekani'dir.
Yani şu anda Resul Ayn dediğimiz Şanlıurfa'nın Ceylanpınar'ın karşısında yer alan. Yani aynı zamanda
Hocam, Kürtçe ismi Serekani, Arapça ismi Rasel Ayn, Türkçe ismi Ceylanpınar. O zamanki ismi Vaşukani, Vaşukani yani Kürtçenin o zamanki Kürtçe o şekil Vaşukani, bazı kelimeler aynı kalmış. Kani mesela çeşme, pınar. Orada doğmuş bir Mitani Kürt prensesidir Taduhepa. Sonra bu Mısır'a gelin gidiyor. Mısır'a gelin gidince işte güzel kadın geldi. Çok güzel güzellik geliyor anlamında Mısırlar kendi dinlerinde ona Nefertiti ismini veriyorlar. Bildiğimiz Nefertiti yani bu kadın. Bunu biz İslami kaynaklarda Hazreti Asiye diye okuyoruz. Yani bu bahsettiğim kadın Hazreti Asiye'dir yani. Bu Hazreti Asiye yani Nefertiti yani Taduhepa Kocası 3. Amenhotep, Kur'an'da bahsedilen zalim firavun. Onun o emri üzerine hani bütün İbrani erkek çocukları öldürülecek. Musa'yı kurtarıyor ve kendi eliyle yetiştiriyor. Sonra Yahudiliğe tabi olan, yani Musevi olan, İbrani olmadığı halde Musevilik dinini tercih eden Kürtler var. Hatta Yahudi Kürt devleti de var. İsmi Adiabene Kürt Krallığı. Kraliçenin ismi Helena. Bilimsel kaynaklarda ve Tanah'ta da bak, Tanah diyorum, özür dilerim. Tanah Tevrat'tır. Talmud'da da bahsediliyor. Yani ikinci dini kaynak Yahudiliğin. Helena'dır. Tabi Batılılar Helena diye söylüyorlar. Yani Hristiyanlar ve Yahudi. Aslında Helena'dır. Yani Helin Kürtçedir yani. Yahudi Kürt devletinden bahsediyorum hocam. İsmi Adiabene Kürt Kralı. Başkenti de bugünkü Hevler'dir. Sonra işte Zerdüştlüğe tabi oluyorlar uzun bir süre kadim dinleri olarak. Ezidilikten sonra. Zerdüştlülük sonra bir kısmı, tabi hepsi değil, bir kısmı Museviliği benimsiyor. İsa'dan ve Hristiyanlıktan sonra İsa'nın doğumuyla, İsa'nın doğumunun müjde alıp yıldızını görüp Kürdistan'dan bugünkü Amediye şehrinden oraya giden, İsa'yı gören, Meryem'e hediyeler götüren 3 tane kral var. İncil'de anlatılıyor bu olay. 3 tane, onlar da Kürttür. Amediye'den yola çıkıyorlar. Ve sonra Hristiyan Kürtler de oluyor. Hatta Hristiyan Kürt devleti de var. Mihrani Kürt devleti 595 yılında kuruluyor. Kafkasya'da Mihrani Kürt devleti. Yani Mihrani Kürt devleti kurulduğu zaman Kafkasya'da Hristiyan Kürtlerin kurduğu bir devlet. Peygamber Efendimiz 24-25 yaşında. Yani Peygamber Efendimiz doğmuş Hazreti Muhammed ama İslam daha gelmemiş. Mihrani Kürt devleti var Kafkasya'da. 100 sene yaşıyor hocam bu devlet. 690 yılına kadar yaşıyor. Yani 95 yıl takriben.
90.
Ondan sonra tabii İslam'la beraber <clears throat> şimdi İslam doğuyor.
İslam'la tanışmaları nasıl oluyor?
Oraya geliyorum. 610 yılında İslam doğuyor. Hazreti Muhammed 40 yaşında.
Şimdi İslam'ın doğuş yeri de biraz tartışılır. Yani Mekke olarak bildiğimiz yer. Şimdi aslında Mekke değil, başka bir şehir olabileceği de var. Yani Kur'an'da Bekke diye bahsediyor. Ama o Bekke aslında Mekke değil de Beka Vadisi. Ve asıl Mekke olan yerin de Petra olduğuna dair iddialar, hatta güçlü bulgular da var. Buna Kur'an'dan da işaretler var. Mesela Lut kavminin hikayesini anlatırken Allah Hazreti Muhammed ve ashabına diyor ki siz her gün onların kalıntıları üzerinde yürüyorsunuz. Şimdi o zaman bu Mekke değil yani burası.
Yani Lut kavminin yaşadığı yere bakılıp
Tabii o şey Ürdün'ün güneyi Petra.
Evet, Petra.
Ki hatta mesela Bekke'den bahsederken Allahu Teala Kur'an'da şehirlerin anası diyor, Ümmül Kur'a. Ama İslam'ın doğduğu, yani Hazreti Muhammed'in yaşadığı dönemde Mekke bırak şehirlerin anası olmayı, yani şehir bile değil. O dönemde şehirlerin anası Ümmül Kur'a, yani bugünkü tabirle metropolis. Matri, anne, polis şehir. Metropol dediğimiz, yani metropol şehirlerin anası. Ümmül Kura olan yer o dönemde Petra'ydı. Ürdün'ün güneyinde ve şeye de yakın yani. İbrahim'in yaşadığı yere de yakın.
Mezopotamya bölgesine de yakın bir yer.
Mezopotamya'nın güney batısı oluyor. Yani İsrail'le Mezopotamya arası. Evet.
Sizin bahsettiğiniz coğrafya olarak yakın bir coğrafya.
Evet. Şimdi İslam doğunca biliyorsunuz Hazreti Muhammed'in bütün sahabeleri Arap değil. Yani Arap olmayan sahabeler de var. Kimdir? Mesela Bilal-i Habeşi var. Habeşidir. Arap değil. Selman-ı Farisi var. Yani İranlıdır. İslam'ın ilk şehidi Hazreti Sümeyye'nin de ben Arap olmadığını düşünüyorum. Türk olduğunu düşünüyorum. Yani yaptığım araştırmalar, mesela Muhammed Hamidullah da yazdı bunu. Onun gerçek isminin Pamuk olduğunu, bir köle pazarında cariye olarak alınıp Mekke, Medine'ye götürüldüğü, yani Mekke veya Petra artık yani götürüldüğünü, aslında bir Türk kadın, Türk olduğunu, ona dair iddialar da var. Benim araştırmalarım da beni o sonuca götürüyor. Ve bir de şey var tabii, Süheyb Rumi var mesela. Tamam mı? Bir de Kürt sahabeler var. Yani benim bahsettiğim de Hazreti Muhammed'in sağlığında yani.
Evet, isimleri?
Üç tane Kürt sahabe var. İlk etapta söyleyebileceğim. İlk Müslüman olan ilk Kürt Zozan isminde bir kadın. Nusaybinli.
Hazreti Zozan annemiz. Ondan sonra bir baba oğul var. Caban el Kurdi ve oğlu Meymun el Kurdi var. Ondan sonra Hazreti Ali'nin başkomutanı olan Malik bin Ejder. O da Kürttür. Evci Kürt'e. Malik bin Ejder. Sonra Ömer zamanında, ikinci halife Ömer zamanında 637 yılında, tabi daha önce bireysel olarak Müslüman olan Kürtler var. Yani Kürdistan'dan Hicaz'a gidip veya işte şey diyelim Petra'ya gidip veya Medine kısmı doğru. Yani Medine tartışma Mekke kısmında. Mekke mi Petra mı?
Evet.
Ama Medine doğru. Yani bu durumda Petra doğruysa hicret güneyden kuzeye değil, kuzeyden güneye doğru yapıyor. Medine kısmı doğru yani. İşte gidip Hazreti Muhammed'le ve İslam'la tanışıp Müslüman olan Kürtler var. Hazreti Muhammed'in sağlığında. Ama sonra Hazreti Muhammed'in vefatından 5 sene sonra ikinci halife Ömer zamanında Kürtler kitlesel olarak Müslüman oluyorlar. Yani 637.
Bu bir davet.
Bazı kaynaklar 639 diye veriyor. Yani 2 sene arasında bir şey var ama doğrusu 637'dir. Sonra kitlesel olarak Müslüman olduktan sonra tabii yeni bir dönem başlıyor Kürt tarihinde.
Bu peki kitlesel İslam'a geçiş konusu bir davet üzerine mi gerçekleşiyor yoksa insanların bu anlamda bu dini benimseyerek gidip İslam'a katılmasıyla mı oluyor?
Ya şimdi desem ki Ömer ve ordusu gelince İslam ordusu Kürtler böyle büyük bir halay çekerek gitti Müslüman oldu desem doğru olmayacak. Ama şunu desem işte İslam ordusu geldi, kırdı, geçirdi bütün Kürtleri, hepsini tecavüz etti, öldürdü, zorla Müslüman. Bu da doğru değil.
Evet.
Yani ben uçlarda gezinen tarihi pek sevmiyorum. Yani bence ikisi de olmuştur yani. Peyderpey, yer yer. Bazı yerlerde çatışma olmuştur. Hoş olmayan şeyler olmuştur. Katliamlar olmuştur. Ha, hakkını teslim etmek lazım. Bazı yerlerde gönüllü iman edenler olmuştur. Tamam mı? Hangisi şimdi bir tarihi bir olayın hangi kesiti insanların işine geliyorsa insanlar onu alıyor. Mesela adam İslamcıysa, dindarsa o kısmı alıyor. Ona inanarak işte Kürtler gönüllü Müslüman oldu, seve seve gitti. Ama işte İslam'la problemi varsa öbür kısmı doğru alıyor. Aslında hani her biri doğrunun bir parçasını alıyor. Yani ikisi de yanlış değil. Ama tamamı değil. Şimdi
Tamam değil yani parça tamam olmayınca ortaya net bir bilgi de çıkmıyor.
Tarihsel bir dönüşümden bahsediyoruz. Yani bunun çok farklı boyutları vardır. Bu bir gün içinde bir caddede, bir sokakta yaşanan bir olay değil ki. Yani bir coğrafyada yaşanan köklü bir değişim.
Bunun güzel anıları da vardır, kötü anıları da vardır. Yani ikisini de kabul ederek olmuştur yani.
Bir bütün olarak aslında bir bütün olarak olayı görüp de ona göre değerlendirildiğinde, analiz edildiğinde daha sağlıklı bir noktaya gelecektir.
Güzellikler de olmuştur. Tabii, tabii.
Bu arada özelden gelen
Ya vallahi yani Türkler gerçekten hiçbir baskı olmadan gönüllü olarak İslam'ı benimseyip kitlesel olarak İslam'a geçenler de olmuştur o dönemde.
Evet.
Ama istemediği için de İslam orduları tarafından zorla kılıçtan geçilerek zorla Müslüman yapılanlar da olmuştur. Yani ikisi de doğru.
Evet. Şimdi hocam.
Ama bu doğruların hiçbiri bütünün tamamı değildir.